Herkese merhaba arkadaşlar. Aslının Minişleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir video çekeceğiz. Suyun içine bir şeyler atacağız ve onları bulmaya çalışacağız. Haydi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, benim de adım Bitsy. Zaten beni tanıyorsunuz, rolden role giriyorum. Şimdi bugün çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Ama nasıl bir video çekeceğimizi ben biliyorum. Size söylemeyeceğim. Ha bu arada demin fark ettim ki Aslı'yı hıçkırık tutmuş. <laughs>
Hıçkırık tuttuysam ne olmuş ki?
Ay çok komiksin ama uy, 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 uy yapıyorsun böyle. Hadi başlayalım. Evet, şimdi Aslı'nın gözlerini kapatarak sürpriz oyunumuza başlayalım.
Evet. Hemen kapatalım. Ya korkarım.
Hadi kapatıyoruz.
Evet başladık mı?
Aslı, nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Tamam, görebiliyor musun?
Yok.
O zaman hemen şu kaç söyle bakalım.
4.
<laughs> 5'ti arkadaşlar, 5'ti, göremiyor. Tamam, o zaman ben ilk sürprizimizi suya atıyorum.
Anne 4 5.
Siz görüyorsunuz arkadaşlar. Aslı bunu 10 saniye içinde tahmin etmeye çalışacak. 3 deyince elini suya daldırabilirsin Asoş.
Tamam.
1, 2, 3. Oh, hemen aldı. Hemen aldı.
Aa, bu hani hayvanları taşıma kabı.
Aha! <laughs> Bu galiba bir miniş taşıma kabı.
Aa, hayır, burada şey yazıyor. Neydi onun adı? Neyse.
Değil mi? Neyse, bir köpek taşıma kabı. Onu bu tarafa ver bana Aslı'cığım.
Evet.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar 1'de 1 yaptı Aslı. Şimdi hemen tekrar gözümüzü kapatıyoruz çünkü çok sabırsız. Hazır mısın Aslı? Şimdi ikinci oyuncak geliyor. Bu sefer biraz daha zor seçtim arkadaşlar. Bakalım bunu tahmin edebilecek mi?
Evet. Hadi başlayalım.
Şimdi elimizi sudan çekiyoruz. Ben oyuncağımızı suya batırıyorum.
Hadi.
3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3. Başla.
Bu ne?
Evet, hadi.
Saç kurutma makinesi.
Öyle mi? Ay bu Aslı da her şeyi biliyor arkadaşlar ya.
Aa, ben bunu anne bir şey söyleyeceğim.
Ay hemen de bildi.
Ben bunu provada da bilmiştim.
Evet. Şimdi 3, 2'de 2 yaptı arkadaşlar Aslı. Şimdi üçüncüyü atıyorum. Hazır mısın Asoş?
Hazırım.
O zaman üçüncü oyuncağımız size göstereyim arkadaşlar. Geliyor. 1, 2, 3 alabilirsin.
Nereye?
Ha?
Lol bebek.
Ya Aslı da hemen tahmin ediyor.
Biliyorum, biliyorum.
Çünkü Aslı bütün oyuncaklarıyla teker teker her gün oynuyor arkadaşlar. Hepsini çok iyi tanıması çok normal. Hiç oynamadığı, beklettiği oyuncağı yok Aslı'nın.
Evet, şimdi dördüncü oyuncağımıza geldik.
Evet.
Ben merakla Aslı'nın yanacağı zamanı bekliyorum açıkçası.
Hırsızlanıyorum.
Aslı kazanacağını bekliyor. Ben yanacağını şöyle dördüncü oyuncağımızı size göstereyim.
Acaba ne?
Atıyorum. Hazırsan eline suya daldırabilirsin. 1, 2, 3, başla.
Tarak.
<laughs>
Evet, tarak bu.
Ben hep uyuyan koala minişim ama çok heyecanlı bir video oldu. Bunda uyumadım bile. <gasps> Ay bunu söylerken uykum geldi.
İnşallah suya düşersin.
Ay niye düşeyim suya ya?
<laughs>
Aa, suya düş.
Dur ben seni çıkar.
Beni kurtarın ya. Ay çok ıslandım. Gel bakalım minişçik. Uykun açılmıştır artık.
Evet.
Koala minişimizin suya düşmesinin ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Aslı gözlerin kapalı, heyecanla yeni oyuncağımızı bekliyor.
Evet.
Arkadaşlarımıza gösteriyorum. Arkadaşlar hemen bildi bile. Suya atıyorum. 1, 2, 3, başla.
Nerede? Ya nerede ya?
Evet buldun.
Bu ne acaba? Bir limon mu?
Aa, cırt cırtlı limon. <laughs> Bravo.
Birazcık ağzıma limon sıkmak istiyorum.
Bu arada Aslı limonu da çok sever.
Kaçıncı oyuncağımız?
Şimdi bu 6. oyuncağımız. Bu arada Aslı, ben o kadar istiyorum ki bilmesin, kaybetsin. Burada minişlerle birlikte gülelim ama Aslı her seferinde biliyor. 5'te 5 yaptı.
Evet.
Şimdi 6. oyuncağımızı ben getiriyorum. Şöyle size göstereyim. Suya atıyorum. Hazırsan Aslı. 1, 2, 3, başla. Dıdıdıdın, dıdıdıdın, dıdıdıdın.
Anne, mor saçlı turuncu pony var ya o.
Allah, rengine kadar, mor saçına kadar bildi. Acaba görüyor mu arkadaşlar bu?
Hayır, hiç görmüyorum.
Bence yok, bence kesin görüyorsun.
Sadece tahmin ediyorum.
Birazdan yine bir sayacağım bakalım. Ellerimi göstereceğim, bilecek misin?
Hayır. Anne, hayır, hayır, hayır. Gerçekten görmüyorum.
<laughs> Nasıl tahmin ediyorsun bu kadar? Bravo sana ya. Evet, şimdi diğer oyun.
Kaç puanım var?
3000, 5000, 10.000 falan vardır herhalde.
<laughs>
Ona arkadaşlar karar versin.
Evet arkadaşlar, karar ver.
Bu arada ben size oyuncak kovasını göstereyim arkadaşlar. Bunlar Aslı'nın bildikleri, şu tarafta ayırdım. Öyle az buz bir oyuncak yok. Ben bir kova oyuncak seçtim. Bunlardan böyle daha az oynadığı oyuncakları seçmeye gayret ettim. Bilemesin, zor olsun diye ama Aslı oyuncaklarını o kadar iyi tanıyor ki hepsini bildi. Bakalım şimdi yeni oyuncaklarımızı bilebilecek mi?
Evet.
Şimdi Lora'dan bir devam edelim bakalım. Aslı sen gözlerini kapat.
Aslı sessiz ol.
Ay biz lafa girmezsek olmaz çünkü çok heyecanlı.
<laughs> Minişler.
Yani gerçekten ben bu sulu oyunları çok seviyorum. Bir kuş olmama rağmen bir balık kadar suyu severim. Hadi gelsin yeni oyuncak.
Evet, gelsin.
Aslı hazır mısın?
Evet.
7. oyuncak gelsin mi?
Gelsin.
O zaman arkadaşlar ben şöyle 7. oyuncağı size göstereyim ve suya atalım onu. 3 deyince başlayabilirsin Asoş.
Tamam.
1, 2, 3, başla.
Chelsea.
Ya. <laughs> Polly Pocket'la karıştırır sandım. Ama Chelsea'yi çat diye bildi. Ne yapayım? Bir dahaki sefere daha zor şeyler seçeceğim.
Anne zaten gözüm kapalıyken Chelsea kesin Chelsea diye tahmin ediyordum.
Yok yok, benim sana başka bir oyun yapmam lazım. Çok daha zor şeyler seçeceğim. Çünkü sen bunları çok kolay biliyorsun.
De.
Hazırsan yeni oyuncağımız geliyor.
Yaşasın. Acaba neymiş? Acaba ne?
Hem de sürprizli. Şimdi başla bakalım. 1, 2, 3 diye saymadan hemen elini daldırdı.
Üzüm.
Üzüm.
Mor üzüm.
<laughs> Rengine kadar tahmin ettiğini. Çünkü cırt cırtlı bir mor üzüm.
Üzüm, mor üzüm, mor üzüm benim rengim.
Evet Laura, bu senin rengin.
O zaman da senin olsun.
O senin olamaz çünkü sana göre çok büyük.
Evet, nasıl yiyeceksin bir günde?
Evet, o kapat bakalım gözlerini, yeni oyuncak geliyor. Ve yeni oyuncak gelsin.
Evet.
Arkadaşlar bu sefer bilemesin, bilemesin, bilemesin. Geliyor.
Değil mi?
Hoppa. Dur bakalım, dur dur dur. 3'e kadar sayıyoruz. Aslı çok heyecanlı. 1, 2, 3, başla.
Polly Pocket. <laughs>
Ayda. Ama niye gözünü açıyorsun? Anacığım, güzel kızım. Sana diyeceğim ki hangi Polly Pocket? Senin bir sürü Polly Pocket'ın var. Uzun saçlı mı, kısa saçlı mı, örgülü mü, mörgülü mü bunları soracaktım.
Örgülü, örgülü, mörgülü, örgülü.
<laughs> Yok ya, sen çok sabırsızsın ya. Arkadaşlar siz daha sabırlı olun. Arkadaşlar 10. oyuncak geliyor.
Ay.
Bakalım bunu bilebilecek mi? Aslı 3 demeden sakın ellerini sokma.
Tamam.
Başla bakalım. 1, 2, 3.
Nerede ya?
<laughs>
Anne!
Ara ara belki bulursun. Bak hemen açtı gözlerini.
<laughs> Orada.
<laughs> Bu arada bunu da test etmiş olduk, görmüyormuş. <laughs> Arkadaşlar 10.
Ve sonun
ve son oyuncağa geldik.
hazırlanıyorum.
Bakalım. Ay ay la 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 la. Aslı çok sabırsız, hemen suya atıyor.
<laughs> Şaka şaka.
Hop. 1, 2, 3. Başla.
Ördek.
Ama kaç tane ördek? Önemli olan soru bu.
2.
2. Doğru mu? Doğru, doğru, doğru. Minişlerden onay geldi. Arkadaşlar 10. ve son oyuncağımızı da bulduğumuza göre sözü Aslı'ya bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, bunun bir de yiyecekli olanı çekeceğiz. O da böyle birazcık değişik olacak. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.